Hepiniz birden merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Minecraft oynuyoruz. Bakın zaten <laughs> bakın zaten bir resimde de belli etmişsinizdir. Başta da okumuşsunuzdur zaten. Minecraft oynuyoruz yazıyor orada da. Evet, o zaman şimdi ben güzel bir ne yapalım arkadaşlar? Ev mi yapsak? Havuz mu yapsak? Arkadaşlar önce bir havuz yapalım mı? Hadi yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane bir çardak yapalım. Böyle çay kahve içecekler yerlerde yapalım mı? Hadi arkadaşlar onlardan öyle yapalım. Hadi. Şimdi bir kuars bloğumu alıyorum. Evet, kuars bloğumu aldım. Ve suyumuz var. Bakın, kılıçlı yere giriyoruz. Kılıçlı yere girdim. Bakın burada su var. Kovanın içinde su var. Aldık. Bak burada var zaten. Evet, önce kuars bloğunuzu alın arkadaşlar. Ve ondan sonra şöyle bir şey dizin. Dizin yani. Güzelce ne dizin. Dizin derken bakın böyle yapın. Böyle bunları uzatın. Tam 14 blokluğundan uzatacağız. Bakın böyle. 14 blokluğunda uzatın arkadaşlar. 1, 2, 3 yapmışım. Ben 4, 5. Evet, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tamam, 14 blokluğumuzda yapıyoruz. Şimdi şu kenarını yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bakın böyle arkadaşlar. Böyle yapıyoruz işte. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini böyle yapalım. Ondan sonra içine su dolduracağız. Tam 14 blokluğunda yapıyoruz. Evet, burayı da yine yapalım 14 blokluğunda. 3. Evet, yapalım yapalım. Ay, yanlış yere koydum. Şurayı da şöyle kapatalım. Hı, kapatalım, kapat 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 kapat. Hızlı olalım birazcık ya. Ve ondan sonra arkadaşlar çardak yapacağız. Oturma yerlerini yapacağız yani. Oturma yerlerini yapacağız. Ve şey olacak. Orada oturacağız. Güzelce çay kahve içeceğiz arkadaşlar. Hadi bakayım, sefamız olsun.
Evet. Koymaya. Evet. Bakın böyle. Birazcık büyük oldu ama bir şey olmaz. Bakın böyle. Olacak ve içini şimdi su dolduruyoruz. Ama sakın içine taşırmayın ha. Sakın taşırmayın. Hı. Taşırırsanız her yer mahvolur. Her yer su olur arkadaşlar. Ondan sonra onu kapatmamız lazım. Çok uzun sürer şimdi o da. O yüzden bence ben dikkatli de yapmaya çalışayım. Boş yer kaldı mı? Kalmadı herhalde. Arkadaşlar durun. Heh, tamam. Tamam. Oldu. Şurası tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, havuzumuzu yaptık. Bakın böyle. Bakın havuzumuz. Havuzumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi başka ne yapalım? Havuzu yaptık. Dur arkadaşlar, önlerine çit koyalım. Beyaz çit var mı burada? Evet varmış. Beyaz çit alın arkadaşlar. Ve etrafına şöyle çitleri doldurun. Bakın. Hani şeyleri var ya. Bakın buraları doldurun arkadaşlar. Dolduralım. Dolduralım. Böyle kimse giremezse sadece burada böyle o süs dursun istiyorum. Çünkü havuz birazcık pis de olabiliyor arkadaşlar. O yüzden kimse girmese iyi olur buraya. O yüzden şöyle kapatalım. Evet, kapat kapat kapatalım. Kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi kapatalım arkadaşlar. Ondan sonra ne yapalım? Ondan sonra elmastan bir ev yapalım mı? Ne dersiniz arkadaşlar? Heh. Havuzumuzu yaptık. Bakın havuzumuz böyle görünüşte. Bakın. Havuzumuz böyle görünüşte oldu. Şimdi ne yapalım? Elmastan ev yapalım mı sizlerle? Evet, ben elmas ev yapmayı çok seviyorum. Evet, elinize elmas bloğu alın. Ve güvenli bir kapı, tahtalı kapıyı alın. Şöyle serseri dursun istiyorum arkadaşlar. Ki güzel dursun. Beğensinlermişlerimizi de eve satacağım arkadaşlar. Ben bu evleri satmak istiyorum. Kılıç yerlere girin ve orada düğme var. Düğmeyi alın arkadaşlar. Evimi söylemiştim. Elmastan yapıyorum. Ve ondan sonra ışık alalım. Cam alalım. Kalın cam alalım. Tamam. Evet, şimdi buraya güzelce bir elmastan ev yapalım. Nereye yapalım? Nereye yapsak? Şuraya yapalım. Evet.
Hemen arkadaşlar 10 blokluğunda büyüklüğü olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Arkadaşlar tam 10 blokluğunda büyük olacak. Evet, şurayı da yine 10'la kapatalım. Bakalım. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şimdi öbür tarafını da 10 blokla kapatalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Koyamadım. Arkadaşlar onu koyamıyorum. Heh, koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9. Tamam. Tamam. Şurayı da kapatsak çok güzel görünecek. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Tamam, 4 blokluğunda yükseklik olsun. 4 bloklukta yükseklik olsun arkadaşlar. 4 blokluk. Evet, şimdi bakın dolduralım buraları böyle dolduralım, dolduralım. Ve ondan sonra yer zemini yapalım. Ondan sonra ne yapalım? Çatıyı yapalım. Bahçe yapalım. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum. Yaparız herhalde biz bir şeyler. Hemen dolduralım arkadaşlar. Dolduralım, dolduralım. Şurayı da dolduralım. Evet, dolduruyorum. Evet, dolduralım. Arkadaşlar bu bayağı uzun süreceğine belli. Evet arkadaşlar, dolduralım şöyle. Ay düştü. <gasps> Düştük arkadaşlar. Hemen doldurmaya devam edelim. Arkadaşlar bahçeyi diğer bölümde yapalım. Nasıl bir tasarım yapalım? Bilmiyorum, nasıl bir tasarım yapsak acaba? Bahçeli diyenler abone atsın arkadaşlar.
Evet, şimdi dolduralım böyle. Bahçeli olsun diyenler yorum atsın arkadaşlar. Bahçesiz diyenler de kalp atsın. Bakalım hangisi gelecek. Yani beğen atsın. <laughs> Ne söyleyemedim. Bakalım ne gelecek. Bilmiyorum. Nasıl, bahçeli mi bahçesiz mi yapsak? Bahçeli diyenler abone olsunlar. Bahçesiz diyenler beğensinler. Bakalım ne oluyor. Evet, dolduralım arkadaşlar. Arkadaş olmuş. Arkadaşlar akşam olmuş. Uyusak iyi olur. Evet, yatak alıyorum elime. Aldık. Bakın şöyle bir tane yatak koydum. Bakın bir tane yatak. Evet. Yatıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle yatıyoruz. Hiçbir şey görmüyor. Uyandık. Yattık. Evet arkadaşlar, şimdi yüksekliği doldurmaya devam etsek iyi olur. Hemen devam edelim. Hadi bakalım çabuk dolduralım. Çabuk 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 haydi. Daha evin camlarını yapacağız. Evet arkadaşlar, bakalım hangisi gelecek. Yorumlara yaz. Ay, yorumlara yazın diyorum. <gasps> Çocuk kanalı olduğu için yorum atamıyorsunuz. Heh. Şimdi yer zeminini de şöylece dolduralım. Bakın. Heh, böylece dolduralım. Öylece doldurun arkadaşlar. Evin alanını çıktı bile. Hemen şuraları da şöyle dolduralım. Evin alanını çıktı. Heh. Hemen bunları da şöyle dolduralım. Çabuk çabuk dolduralım arkadaşlar. Çabuk dolduralım. Evet arkadaşlar, çabuk. <gasps> Yanlış yere koydum arkadaşlar. Evet şimdi ay yine yanlış yere koyuyorum. Ben her seferde bloğu yanlış yere koyuyorum arkadaşlar. Şimdi eşyaları koymayacağım. Eşyaları diğerki bölümde koyarım. Evet. Hı, tamam. Şimdi evin kapılarını koyalım. Şuraya bir kapı koyacağım. Evet, burası iyi, güzel. İdeal olur. Evet. Koydum. Ay <laughs> yanlış yere koydum. Hı. Bakın. Açılıyor. Açıldı. Düğmeye basın. Açıldı. Kapandı. Gördünüz mü? Şimdi ben dışarıyı da yapacağım. Açalım hemen.
Gidemedim. <laughs> Aç, gittim. Hemen dışarıya da şundan koyalım. Tamam. Tamam. Evet, şimdi o zaman camlarını koymaya başlayalım. Haydi camlarını koyalım arkadaşlar evin. Ondan sonra ışıklarını koyarız ve onu videoda bitiririz. Evet, camlarını koyalım. Koyalım. Ay, yanlış kırdım, yanlış. Arkadaşlar yanlış kırdım. <laughs> Geri koyalım. Bakın. Dur göstereceğim ben size. Şuraları da cam yapsak çünkü kötü durdu arkadaşlar böyle. Heh, şurayı da mı cam yapsam? Tamam. Bakın arkadaşlar, böyle güzel oldu mu? Ha, böyle güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.